Şu yetmiş, yüz yetmiş T L. Aşırı tatlı bir şey. Böyle tatlış bir şey. Selamlar herkese. Ben İrem Turhaner. Beşiktaş Sinan Paşa Pasajı videosunun devamıyla devam ediyoruz. E, abone olmadıysanız şimdiye kadar abone olsanız da çok mutlu olurum. O zaman gezmeye devam edelim. Anti Moda Behice Sağlam'dan bakabilirsiniz. Şu yetmiş, yüz yetmiş T L, yetmiş değil. Ama fiyatlar çok artmamış. Bunlar elli T L. Şu peluş iki yüz elli. Hemen karşı sıraya geçtim. Genelde benzer ürünler var bu arada. Ama bence uygun. Uygun yani. Hediyelik eşyalar falan var. Ben bu aralar ev dekorasyonuna sardım. Yani böyle yılbaşı değil de daha böyle evi renklendirmek için. Buraya da bir bakayım dedim yılbaşılık neler varmış. altmış beş lira. otuz beş lira. Waikiki Home'da falan bakmıştım. Daha pahalıydı diye hatırlıyorum minnacık şeyler. Buralarda merhaba. Buralarda çok tatlı. Çok tatlı küpeler var. on T L. Aşırı tatlı bir şey. Havuçlu. <laughs> Bayıldım. Uzun zamandır böyle kır-, kırtasiye şeylerine bakmıyordum. Çok şeker. Şunlar da güzel. yirmi lira. Çok tatlı şeyler var. Bunlar ne? otuz lira. Aa, tırnak yapıştırıyorsun herhalde. Bilemedim. <laughs> Çözemedim. Ama çok tatlı şeyler var. Minnoş da buraya gelmiş. İşte, pis, pis, pis. <laughs> Şöyle şunların büyüklerini arıyordum. Böyle güneş gelince çok güzel parlama yapıyor. Böyle nokta nokta. Gördüğünüz gibi. Evde çok güzel duruyor ama bu çok küçük. Ben daha büyük istiyordum. Fiyatını da soracağım. Böyle ışığı yanıyormuş. on beş lira, çok tatlı, alabilirim bunu.
Ay, böyle yine minnoş şeyler var. Kupalar da bu şekilde. Fiyatları değişiyor tabii. Ve çılgın anahtarlıklar. Anahtarlık biriktirenler için burada yirmi lira, on beş lira. Şunlara bakın, bayıldım. <laughs> Çok tatlı. kırk beş liraymış şöyle kalemlikler. Sonra şöyle bir şeyler daha var. Sonra şunlara bakın. <laughs> Kudur yazıyor ya. Kaç lira? on lira. Çok şeker. Burası da aşağı katta. Birazcık buraya da bakabiliriz. Böyle alt kısımda erkek için ürünler de var. Spor ayakkabılar da var. Bilginiz olsun. Evet, şimdi başka bir tane bir butik beğeniyordum ben, Çokmel diye. Orayı göstereceğim. Orada da çok güzel ürünler oluyor. Sadece pasajda kalmasın dedim. Orayı da göstereyim istedim. Evet, şimdi bu Kartal heykelinin hemen bu kısmından devam ediyoruz ve butik karşımıza çıkacak. Şu meşhur Karadeniz döneri de çekmezsem olmaz. Burası çok lezzetli, aşırı aşırı. Evet, bu butik hemen şurada göstermeye çalışıyorum. Burada. Bakalım. Böyle bir fırsat reyonu varmış, yetmiş T L. Hırkalar var. Spor üstler var. Urban Outfitters'ın sivitleri var. Çok güzel. Şöyle Coca-Cola'lı sivit var, seksen T L. Tatlı sivitler var. Şöyle polarlı. Şöyle tatlış taytlar yüz T L. Pijamamsı şeyler var. Hmm, çok tatlı. Burası kırk lira. İncecik incecik trikolar. Yine bir şeylerin içine hem kısa. Tül bluzlar var yine çok tatlı. Burada da elli T L. Burası da elli T L. Çıt çıtlı.
Şu iki yüz T L'ymiş. Şöyle ince pantolonlar var. Bunlar ne kadar olmuş? yüz liraymış. Yazlık çok güzel oluyor bunlar. Arada eşofmanlar var. Şöyle etek var. Jeanlere de bakacağız. Ceketler de yüz seksen ile iki yüz elli arasında. Hmm, gayet güzel. Pantolonlar yüz seksen lira, yüz on lira değişiyor. yüz kırk lira. Aa, şunlar da güzel. Aşırı tatlı, yüz altmış lira. Şöyle ceketler yüz altmış lira. Şöyle yüz kırk liraya çok güzel pantolonlar var. Yünlü yünlü. Şu üç yüz seksen T L, şu da iki yüz otuz T L. Çok güzeller gerçekten. Şuna bakar mısınız? Bu arada bu ana caddede Ihlamurdere Caddesi oluyor. Burada da çok fazla butikler var. Bilginize. Bu şekilde çok fazla bir de takıcı var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada hava öyle bir sıcakmış ki yani hiç mont giymeye gerek yokmuş. Böyle polarla rahat rahat gezilebilirmiş yani. Aralık ayındayız ama şu havaya bakın. Evet, eve geldim. Hava çok karanlık. O yüzden ışığı yaktım. Hala karanlık gerçi. Şunu yaksam bu da pek bir işe yaramıyor. Şimdi neler aldığıma bakalım. Yani bu ışıkta da gözüküyor bence. Kötü değil. Evet. Şu montları göstermiştim. Bej montları giymiştim. İlk videoda olabilir. Çünkü ikiye böleceğim videoyu. O yüzden ilk videoya bakmadıysanız ondadır büyük ihtimal. Denemiştim, göstermiştim. Bir model daha vardı. Ama ben kısa olanı <laughs> aldım. O daha uzundu. Bakın boyu böyle kısa. O bir tık daha böyle uzundu. Ben vücuduma kısaları daha çok yakıştırıyorum. Bu sefer bacak boyunu falan kesiyor böyle bu altlarda olunca. O yüzden kısa aldım. Böyle tatlış bir şey. Bunu üç yüz on liraya aldım. Ama daha uygunları da vardı. Sonradan gördüm iki yüz seksene falan vardı. Tam aynı mıdır modeli bilmiyorum. Ama iki yüz seksene falan da gördüm. Bilginiz olsun. Yani çok güzel montlar var. Görmüşsünüzdür, incelemişsinizdir. Yani iki yüz T L'ye, hatta yüz elli T L'ye böyle ceketimsi şeyler var.
Yani ben gerçekten çok beğendim. Dolardan dolayı çok korkmuştum. Söylediğim gibi e, pahalanır diye ama gayet fiyatlar bir ay önce gittiğimde aynıydı. O yüzden bence gidebilirsiniz. Çok mantıklı. Instagram'larına bakabilirsiniz. Çoğunun Instagram'ı var. Bunu Zenhill'den aldım. Bu Zenhill'in ürünleri genelde hep Trendyol'un ürünleri. Zenhill bir tık böyle biraz sanki pahalı gibi geldi bana araştırmalarım dahilinde. Önceden fark etmemiştim ama bu sefer sanki birazcık daha e, Zenhill bana pahalı geldi. Ama büyük bir mağaza, çok güzel şeyler var. Bir de Zenhill'den Beşiktaş'ta iki tane mağaza var. Bir pasajın içinde, bir de pasajın dışında e, birazcık daha ileride var. Orası da çok büyük. Orası da güzel. Oraya da yazın gitmiştim. Bir de bunu aldım sonradan. Gördüm. Bunu Neya Butik'ten aldım. Orayı çekmemiştim. Şöyle. Kapitone istiyordum. Mavi istiyordum. Böyle karşıma çıkınca da ah, saç geldi. E, kapitone istiyordum. Mavi istiyordum. Böyle karşıma çıkınca ve duruşunu da beğendim. Bunun bedeni yoktu. Böyle tek bedenmiş. Şöyle biraz daha aşağı indireyim. Şu şekil. Şuradan hırkalarım çıkıyor. Şu şekilde boyu posu. Rengini çok sevdim. Burada biraz tabii koyu çıkıyor şu anda. Hava biraz karanlık olduğu için. Bunu iki yüz yirmi T L'ydi. Bu iki yüz yirmi T L'ydi. Ben nakit alınca indirim yapıyoruz dediler. iki yüz liraya aldım. Böyle aynı renkte bir şapka almayı falan düşündüm. Böyle bere değil de bilemedim. Böyle bir baharlık ama böyle kalın kalın değil. Ama ben böyle bir şey istiyordum. O yüzden tatlı oldu. Benim için güzel oldu. Siz de giderseniz bence montlardan bakın. Montlar çünkü çok çeşitli ve dediğim gibi iki yüz lira üç yüz lira çok uygun. Hoppa. Bir de tatlış, e, disko toplarını aldım. Hmm, çok tatlı. Bir de bunlar ışıklıymış. Sonradan göstermiştim gerçi. Videoda da göstermiştim. Bir dakika yapabilirsem. Böyle çok tatlı. <laughs> Bu ara ev dekorasyonuna sardım. Ee, şey, bit pazarına gidip dekorasyon ürünlerine bakmayı düşünüyorum. Yine bit pazarına gideriz. Birlikte kurcalarız. Böyle vazolar, mazolar, mumlar falan bakmak istiyorum. Bundan iki tane aldım bu arada. Bir tanesi on beş T L'ydi. Gayet tatlı. Keşke biraz daha büyük olsaydı. Ve buna güneş yansıyınca böyle nokta nokta ışıklar geliyor her yere. O hoşuma gidiyor. Hani pullu giyince böyle her yer aydınlanır ya, ışıl ışıl olur. Onun gibi. O yüzden bayağı seviyorum öyle detayları falan. İşte video bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben yine çok zevk aldım. Hatta yoruldum. Bacaklarım ağrıdı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için çok önemli, çok değerli. Çok emek veriyorum. Haftada iki üç video koymaya çalışıyorum. E, çekmeye de çalışıyorum. Havalar çok bozmadığı, böyle kar gelmediği sürece çekmeye çalışıyorum. E, bu şekilde. E, Instagram'dan da beni, bu pembelerim, bu saçlarım nasıl olmuş bu arada, bir kere yıkadım. Çok azıcık çıkmıştı. Yine böyle üstünden pembeler yaptım. Koloristalardan. Sadece şu kulak üstlerine yapıyorum. Böyle ara ara yapacağım yine. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bol bol Reels'lar paylaşıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum. Birinci videoyu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz.